Merhaba değerli izleyiciler, Serdivan'da Polatlar Sultan Seki'deyiz ve yanımızda çok kıymetli Büyük Birlik Partisi Sakarya İl Başkanımız Sayın Ömer Faruk Bürtek var. Yarın saat on dörtte Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde Büyük Birlik Partisi İl Kongresi gerçekleşecek ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici de bizlerle birlikte olacak. Tabii bugün kadın kolları, il kadın kollarının düzenlemiş olduğu e, basınla birlikte bir kahvaltı ile birlikte E, yarınki planlama gerçekleşti. Kıymetli başkanım, öncelikle yarınki kongremiz hayırlı olsun. Bugün hangi konulara değindik efendim? Ne düşünüyorsunuz?
Bugün çok güzel bir program yaptık. Ee, basın mensubu arkadaşlarımızla tanıştık. Daha önce tanıştığımız arkadaşlarımız var tabii ki ama bugün yarınki programımızla ilgili kendileriyle bir e, görüşme yapıldı. Yarınki programımızda Genel Başkanımızın e, Sakarya'ya geleceği, Sakarya'da ziyaretler yapacağı, kongremize bizi destekleyeceği, onunla beraber genel merkezden gelen yönetici arkadaşlarımız, yönetici başkanlarımızın da Sakarya'mızı hiç unutmadığı, Sakarya'mıza ayrı bir değer verdiğini göstereceğiz. İnşallah e, bugünkü programda da anlattığımız gibi Türkiye'nin sorunlarını, sadece Sakarya'nın değil, Türkiye'nin sorunlarını Genel Başkanımız nasıl üstüne basa basa anlatıyorsa, onlarla ilgili çözüm bulmaya çalışıyorsa yarın bir kez daha dinleyeceğiz. Genel Başkanımız bizleri yalnız bırakmadığını, Türkiye'nin de bütün problemlerinde yanında olduğunu tekrar gösterecek inşallah.
Evet kıymetli başkanım, yarın tabii ki çok önemli bir gün. Ee, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici, sizin de ifade ettiğiniz gibi yarın gelecek. Kongrede de muhtemelen selamlama konuşmalarıyla birlikte ülkenin gündemini de dile getirecek muhtemelen.
Evet.
Tabii e, kıymetli başkanım, az önceki e, normal kişisel sohbetimizde de ifade ettiniz.
Evet.
Sakarya'da e, yirmi yedi Mart yerel seçimlerinde beşinci parti olarak çıktınız.
Evet.
elli dört bine yakın oy aldınız.
Evet. Oy aldık, evet.
Peki e, yirmi yedi Mart yerel seçimlerinden sonraki kişisel e, görüşleriniz nelerdir?
Biz yirmi yedi Mart'ta elimizden geldiğince Büyük Birlik Partisi'ni en üst seviyeye çıkartmaya çalıştık. Ancak e, şu anda yarın yapacağımız kongrede de sizler de göreceksiniz. Yeni yeni teşkilatımızda, genç teşkilatımızda daha ileriye gideceğiz. İnşallah bundan sonra Büyük Birlik Partisi'ni tüm Türkiye'ye daha güzel şekilde ta, e, tüm Türkiye'ye daha güzel şekilde tanıtacağız ve Sakarya'da elli dört bin oyumuzun üstüne daha çok oy katacağız. Bir milletvekili Allah'ın izniyle en az çıkartacağız.
Büyük Birlik Partisi İl Kadın Kolları Başkanımız Sayın Sevda Dadaş'ın düzenlemiş olduğu basın toplantısı sonrasında söyleşi yapacağız. Sevda Hanım, öncelikle teşekkür ediyoruz. Çok güzel, çok keyifli bir kahvaltı ve söyleşi gerçekleşti. Yarın e, Büyük Birlik Partisi'nin il kongresi var.
Evet.
Yarın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici'nin de katılımlarıyla gerçekleşecek olan saat on dörtte. Evet. Efendim, düşüncelerinizi alalım, duygularınızı alalım. Kadın Kolları Başkanlığı'na geçtiğiniz andan itibaren hı hı. Sakarya'da ciddi çalışmalara imza atıyorsunuz. Hı hı. Çok da güzel bir ivme kazandı.
Çok şükür.
Görüşlerinizi alalım efendim.
Ee, Büyük Birlik Partisi Kadın Kolları olarak görev almak ciddi anlamda beni e, gurur, e, gururlandırıyor. Ayrıca biraz da heyecanlıyım. E, bu kutlu yolda kadın kolları e, görevini aldığım için de e, Beni layık gören herkese ben çok teşekkür ediyorum, başkanlarıma. E, kadının gücünü göstermek adına, Büyük Birlik Partisi'nin adını duyurmak adına ciddi anlamda evet çok kısa bir süre olmasına rağmen e, ciddi çalışmalar yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Yarınki kongreyle alakalı da biz iki hafta öncesinden, önceden zaten çalışmalarımızı yaptık. Kadınların çoğunlukta olduğu bir kongre İnşallah Sakarya'yı bekliyor. Buradan e, ulaşamadığım herkese tekrar sesleniyorum. E, yarın inşallah kongremize bekliyorum.
Evet, basın toplantısı sonrasında Serdivan'da tabii ki ev sahibi Serdivan Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanımız Sayın Halil Buğaçayır ile birlikteyiz. Efendim, az önce basın toplantısı gerçekleşti. Yarın yapılacak olan Büyük Birlik Partisi İl Kongresi ile ilgili e, görüş alışverişinde bulunuldu. Sakarya'daki tüm e, basın mensubu arkadaşlarımıza yarınki programla ilgili bilgi verildi. Efendim, görüşlerinizi alalım.
Öncelikle e, davetimize icabet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Başta bizim İl Kadın Kolları Başkanım ve ekibine teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyona imza attıkları için. E, sizler de bizleri yalnız bırakmadınız. Allah'ın izni inayetiyle yarın Genel Başkanımızın da katılımlarıyla saat ikide Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde bir kongremiz olacak. Yani bu şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Büyük Birlik Harekatı Türkiye'nin her noktasında gümbür gümbür geliyor. Özellikle Serdivan'dan başlayan bir hareket Sakarya iliyle ondan sonra diğer ilçelerde de gümbür gümbür hareketlenip devam edeceğiz. Çoğalmaya devam ediyoruz. Kadın kollarımız son dönemlerde aktif çıkışları yapmaya başladılar. Bunun akabinde ilçede kadın kollarını da oluşturuyoruz. Güçlü ve genç bir ekibiz. Allah'ın izniyle e, Büyük Birliğin gücünü e, tüm Türkiye'ye ve özellikle de Sakarya'ya göstereceğiz inşallah. E, bu bağlamda hepinize teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Katılımınız da, katılım da çok oldu. Çok iyi oldu bu. Hem e, kadın kollarımızın kendini tanıtması adına yapılan bir programdı. Hem de yarın yapılacak olan kongremizde sizlerin işte, iştirak etmesi bizler için çok değerli ve önemli. Onun için e, tekrar size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Büyük Birlik Partisi Sakarya İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Serap Hanım'la birlikteyiz. Tabii basın toplantısı sonrasında kendisiyle de ilgili günün anlam ve ehemmiyetiyle alakalı yarınki yapılacak il kongresi ile ilgili görüşlerini rica edeceğiz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Sakarya İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Serap Apaydın. Sevda Başkanımla yaklaşık bir buçuk aydır bu yolda yürüyoruz. Her zaman istişare halindeyiz. Üyelerimizi yapıyoruz. Sürekli üyelerimizle iletişim halindeyiz. Bugün burada bir e, toplantı düzenledik sizlerin katılımıyla. E, bu kutlu yolda adımızı duyuracağımıza çok inanıyorum. İlerleyen zamanlarda sesimizi daha çok duyuracağımıza inanıyorum. E, yarınki kongre için çok iyi hazırlandık. Gerek misafirlerimiz, gerek üyelerimiz. E, yarın da yine ses getirecek kadar büyük bir kongre olacak inşallah. Bizler de bulunacağız orada.
E, bu yolda başkanımla yürümekten ve il başkanımız, ilçe başkanlarımızla yürümekten çok gururluyum, çok mutluyum. Ee, burada olmaktan da gerçekten şu an çok gurur duyuyorum. Başkanlarımla aynı ortamda olmaktan, onlarla bu yolda yürümekten, onlarla sürekli istişare halinde olmaktan. Ee, Allah'ın izniyle inşallah ilerleyen günlerde çok güzel şeylerin olacağına bizzat kendim canı gönülden inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar.